Bu derste kanun çalabilmemiz için gereken temel nota bilgilerine değinilecek. İlk olarak dizekle başlayalım. Dizek birbirine paralel beş çizgi ve dört aralıktan oluşan şekle verilen isimdir. Dizeğin çizgileri ve aralıkları aşağıdan yukarıya doğru sayılır. Ee, parmaklarımızı dizek olarak değerlendirebiliriz e, anlatım aşamasında. E, bu dizeğin birinci çizgisi, ikinci çizgisi, üçüncü çizgisi, dördüncü çizgisi ve beşinci çizgisi olarak değerlendirebiliriz. E, ve dizeğin aralıkları bulunur. Birinci aralık, ikinci aralık, üçüncü aralık ve dördüncü aralık diye adlandırabiliriz. Notalar yazılırken biri çizgiye, biri aralığa yazılır ve çizgilerin yetmediği yerde ek çizgiler kullanılarak notalar ek çizgilerle birlikte yazılır. En alttaki dizeğin altında ek çizgiyle yazılan notamız do'dur. Daha sonra notalar sıralanır. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do da ek çizgilere yazılan notalardır. E, nota süreleriyle ilgili e, bilgi, bilmemiz gereken şeyler var. E, notaların dizek üzerindeki yerleri seslerin incelik ya da kalınlığını gösterir. Ama notaların e, şekilleri bize e, notaların sürelerini gösterir. Yani uzunluklarını ve kısalıklarını gösterir. E, şeklimize baktığımızda e, içi boş, sapı olmayan notamız dört vuruştur. E, içi boş, sapı olan notamız iki vuruş. İçi dolu, sapı olan notamız bir vuruş. İçi dolu, tek kuyruğu olan notamız yarım vuruş. Yine içi dolu, çift kuyruğu olan notamız da çeyrek vuruşu ifade eder. Bizim için en önemli olan vuruş sayılarıdır. Notaların sürelerini biz vuruş sayılarına göre hesaplamalıyız. Ve e, notaların arasında susmamız gereken yerler bulunmakta. Susmamız gereken yerleri gösteren işaretlere de sus işaretleri denir. Şeklimize baktığımızda e, dört vuruşluk sus işareti dördüncü çizginin altına bitişik, iki vuruşluk sus işareti üçüncü çizginin üstüne bitişik, bir vuruşluk sus işareti paranteze benzer bir şekil, yarım vuruşluk sus işareti Y harfi tek kuyruklu, çeyrek vuruşluk sus işareti ise çift kuyruklu Y harfi olarak adlandırabiliriz.
Ayrıca notaların yanına konulan noktalar bulunmakta. Bu noktalar da e, notaların ve susların yanına konabilir. Konduğu zaman ne işe yarar? Konduğu zaman süre değerini kendi değerinin yarısı kadar uzatır. Örneğin iki vuruşluk yanını, notanın yanına bir nokta koyduğumuzda iki vuruş artı bir vuruş daha uzar. Toplam vuruş değeri üç vuruş olur. Ya da bir vuruşluk bir notanın yanına nokta konulduğunda bir vuruş artı yarım vuruş, yani kendi değerinin yarısı, toplam bir buçuk vuruş olur. Yine tablomuzda aşağıda gördüğümüz nota yarım vuruşluk nota. Yarım vuruşluk notanın yanına nokta konulduğunda yarım vuruş artı çeyrek vuruş olur. Ve sus işaretimize de bir örnek görelim. Bir vuruşluk sus işaretinin yanına nokta konulduğu zaman bir vuruşluk sus işareti artı yarım vuruşluk sus işareti olur ve toplam bir buçuk vuruş elde etmiş oluruz. Şimdi ses değiştirici işaretlerimizi tanıyalım. Notaların önüne gelen e, ses değiştirici işaretler vardır. Bunlar notayı, diyez işaretine öncelikle bakalım. Önüne koyduğumuz notayı yarım ses inceltir, tizleştirir. Bemol, önüne koyduğumuz notayı yarım ses kalınlaştırır, pesleştirir. Natürel işareti diyez ya da bemol ile değiştirilmiş notayı doğal, tabi haline getirir. Çift diyez notası bir tam ses inceltir. Çift bemol işareti ise bir tam ses kalınlaştırır.